Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde Windows 10 ISO dosyasını bilgisayarınıza nasıl indireceğinizi anlatacağım. Normalde Microsoft'un resmi web sitesine giderek Windows 10 ISO dosyasını bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ancak yükleme aracını kullanmanız gerekiyor. Şimdi ilk olarak şöyle hemen tarayıcımızı açalım ve arama kısmına Windows 10 ISO indir şeklinde yazalım ve Enter yapalım. İlk çıkan site, yani Microsoft'un resmi web sitesi oluyor bu. Windows 10 disk görüntüsü ISO dosyası indir kısmını tıklayalım. Bu sayfa geldiğinde hemen şu şekilde gelsin. Evet, bu sayfa geldiğinde normalde şurayı tıklayarak aracı şimdi indirin kısmını tıklayarak ve yükleme aracıyla Windows 10 ISO dosyasını bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Ancak bu işlem biraz uzun sürebiliyor. Hızlı yöntemse şu: herhangi bir alanda, yani farenin imlecini herhangi bir alanda sağ tıklayın. Buradan incele diyelim. Bunu yaptığınızda sağ tarafta şu şekilde bir panel açılacak. Buradan bakın şurayı mobil simge kısmını tıklayın. Bunu yaptıktan sonra Dimensions kısmında isterseniz herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Örneğin iPad Air'i seçelim. Bu şekilde sayfa olsun ve şurayı tıklayarak bakın şu kısmı tıklayarak Enter yapalım veya F5 de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bunu yaptığınız zaman sayfa yenilenmiş olacak. Bakın şu şekilde, evet, sayfamız yenilendi. Bakın burada sürüm seçin kısmı geldi. Burayı tıklıyorum. Windows 10'u seçiyorum. Onayla diyorum. Kısa bir süre bekliyoruz. Devamında bakın ürün dilini seçin kısmı geldi. Buradan hemen şu şekilde aşağı doğru kaydırıyorum. Türkçeyi seçiyorum. Onayla diyorum. Yine kısa bir süre bekledikten sonra bakın 32 bit ve 64 bit seçenekleri geldi. Günümüzde ideal bilgisayar için 64 bit olması gereken burayı tıklıyorum. Ve böylece Windows 10 ISO dosyası bilgisayarımıza indirilmiş oluyor. Hemen alt tarafta burada da görebilirsiniz veya sağ üst kısımda bakın şurayı tıkladığınızda da görebilirsiniz. 5.4 GB büyüklüğünde ve tabii internet bağlantı hızınıza göre 10 veya 20 dakika içerisinde bilgisayarınıza ISO halinde indirilmiş olacak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Video faydalı olduysa beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.